Ben toplamaya gidiyorum zaten.
Siktir git.
<laughs> Dünden merak verdi.
Çocuk bu anı beklemiş böyle.
Evet, hayatı boyunca değil mi?
He.
Biri odun toplamaya gidiyorum dese de ben de bunu desem.
More people. Ananı iskelet var burada.
Abi.
Ya ben o iskeletten...
Ananı.
Oğlum canım azdı ama yoksa öldür. Lan ben öldürecek. Neyse buraya bir spawn point çekeyim.
Hayır çekme. Çekme.
Niye?
Çekme.
Tamam.
Çekme. Hilesiz oynuyoruz burada.
Ferdi, 10.000 blok uzaktan nasıl geleceksin geri buraya?
Efendim?
<laughs> Ne oldu?
203 blok uzaktayım ben. Doğum yerinden.
Kanka kemik çıkmış al. Sen yersin.
Ve
Gel ağlayın. 44 tane odun topladım.
<laughs>
o senin kemiğin oğlum. Etinden korkanın kemiğinden sikerler.
Ben vereyim ya.
Buradayım. Buradayım, buradayım arkanda.
Ha. Dur. Al iki tane. Neredesin oğlum? Karanlıktan da göremiyorum.
Ya ne körüne
Oo.
turuncu yapacağım.
Bir tane daha vereyim mi?
Ben kırmızı yap.
Yok. Ben bir tane crafting'le yapalım şimdi. Dur hadi.
Kanka şimdi.
Ay creeper'lar doldu, yatın.
Dur.
Kanka creeper geliyor. Creeper geliyor. Ha oğlum ben de yatacağım.
Ben yatıyorum valla.
Has. Bana yapmadı. Neyse şuradan bir tane kırayım da yapayım.
Lan hadi.
Ölüm kal. Oğlum he. Fuck fuck fuck.
Hadi.
Fuck fuck fuck. Fuck. Ha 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 ha. Tamam tamam tamam. O bana korktum.
Atmadım.
Heh sonunda be.
Yat hadi.
Neyse.
Şaka şaka.
Kır bunları başka bir yere koyarız.
Şimdi benim şu portal şuradaydı. Şurada Enderman var.
Gençler.
Enderman'i öldür kanka.
Enderman.
Allah ben creeper.
Nice.
Oğlum. Şartları koşuluyor da.
Şekli önemli değil.
Şartlarına ben. Ay yanıyor. Ben de kurtuldum.
Al.
Anam demir.
Hayır.
Ya oğlum bir tane demire ihtiyacım var sadece.
Demir için arkadaşını yaktı.
<laughs> Yana TP'le beni.
Benim yanıma TP'lenme sakın ha. Yoksa belanı sikerim.
<laughs>
Belanı sikerim.
Yat yat lan.
Pani kankam ne oldu?
Lan yat artık Allah rızası için.
Buraya açacağım.
Atın.
Çare var mı Erdi? Ne? Bir şey yaptı ama.
Obsidyenle mi kapladın?
Ya oğlum. Bu nasıl bir beyin ya?
Yo alakası yok.
Arkadan Allah be.
Alakası yok.
Arkadan giderim.
Sadece demirle de kazabilirim, elime gelmez.
O
Ama demir yok.
Vurma.
GG.
Lan evimin önünde creeper var. Diyecek evim. Nerede nasıl gideceksin Nether'a?
Ben mi? Bir türlü gideceğim işte oğlum. Artık
Videonun adı şu olsun mu?
Aa.
Erdi.
Bak.
Erdi bak. Ben sana taktik veriyorum gidebileceğin hakkında.
Bak videonun adı şu olsun. Bir troll vs 2 oyuncu.
Evet yatağın altı çiğ. Ne oğlum? Ya,
Vurma vurma. Al.
azıcık çekil kanka.
Kır.
Dur. Ya oğlum senin de fantezilerin var lan Met ya. Ya kim?
Lan kim vuruyor? Tövbe.
Ben yumruğum.
Ben neden senin dibinde yatıyorum? Senin de fantezilerin var ama lan.
Val ya vallahi.
Oğlum benim canım sıkıldı ya.
Canım.
Tamam gel gel.
Kan.
Hemen.
Arkadaşlar şu an maden
Neyse. Video açtın mı?
yapma ya. Hayır ya.
2 dakika sonra beni görünce diyeceksiniz ki olamaz, biz ne yapıyoruz ya, biz Minecraft Pro'suyla oynuyoruz. Öyle diyeceksiniz.
Yo öyle demeyeceğim.
Heh tamam, bunlar benim, bunlar benim. Yoksa kafanı kırarım.
Tamam onlar senin hadi.
Bu
Ya amına kodum caz yapma sikerim belanı he.
gören değil alan alır kanka.
Ne?
İlk gören değil yani. Ya oğlum meşale. Yaptım meşale.
Ben bir camı kapatayım.
Heh çok güzel. Şu aha aha. Bak. Oo bak. Şöyle etrafa meşale.
O otomatik zıplamaya girmiş bu.
<laughs>
Gel.
Hazır mısınız? Minecraft Pro'su geliyor yanına.
Yarra.
Ben şu an çok iyi dolaşıyorum etrafı.
Geliyorum sana doğru. Dur, olduğun yerde dur.
Heh. Oğlum.
Gravel'ların altında kaldım.
Hızlı ol da ben. Ha oha. Çüş oğlum. Yuh. Hayır, game mode'a girse burada da gözükür yani.
<laughs> Kardeşim yani. Siz ne